Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Senyurt. Birlikte Rust Öğrenelim serimizin yirmi üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yine concurrency konusunda sıklıkla kullandığımız threadlerle alakalı bazı işlemlere bakacağız. Deadlock ve thread poisoning ya da mutex-poisoning olarak da ifade edilen problemleri e, ele almaya çalışacağız. Şimdi normal şartlar altında tabii threadleri kullandığımız senaryolar e, işlemleri daha kısa sürede tamamlamak üzerine ya da bunları paralel başlatmak üzerine e, ele aldığımız durumlar söz konusu. Concurrency ve paralel programlama açısından baktığımız zaman. Threadleri, birden fazla thread'i bir senaryoda kullandığımızda ortak veri üzerinde işlem yapmaları, birbirleri arasında veri transferi vesaire gibi pek çok konuyu aslında ele almaya çalıştık. Ama bazen gözümüzden kaçan e, problemler veya senaryolar da oluşabilir. Bunlardan ikisi popüler olanlar da deadlock ve e, mutex-poisoning veya thread-poisoning olarak da geçen durumlar. E, ben şimdi ilk olaraktan e, thread-poisoning konusuna bir bakmaya çalışıyorum. Burada aslında olay basit. Yani ifade etme şekli basit aslında. E, şöyle ki e, fonksiyonumuzu açalım şuraya. E, iki thread'iniz var ve bu threadlerden bir tanesi çalışırken bir panik durumu oluşmasına sebep oluyor. Şimdi panik durumu tahmin edeceğiniz üzere çalışma zamanını kesen e, ve ele alınmadığı durumda programın da sonlanmasına sebep olabilecek bir durum. Dolayısıyla bir thread e, eğer şey olursa, hmm, içerisinde panik meydana gelirse bu onun zehirlendiği <laughs> anlamına geliyor. Böyle bir tabir var. Dolayısıyla diğer thread'de bu e, eğer mutex üzerinden gelen guard'ı tekrardan kullanmak istersek panik sebebiyle bunu ele alamayabiliriz. Dolayısıyla orada bir e, handle operasyonu, e, ele alma operasyonu yapmamız gerekiyor. Şimdi ne demek istediğimi anlatmaya çalışayım, tabii böyle konuşunca olmuyor. Şimdi bir senaryo üzerinden hareket edelim. Mesela bir log dosyamız var ve log dosyasına farklı threadlerden data yazıldığını, bilgi yazıldığını düşünelim. Şimdi log dosyasının olduğu sistemde işte disk dolma hatası olabilir, çeşitli input output proses hataları olabilir, yetki bir anda kapanabilir vesaire gibi çeşitli problemler söz konusu olabilir. Bunlar aslında dosya yazma operasyonunu başarısız hale getirebilecek durumlar ve çok doğal olarak bir paniğe neden olacaklardır. Şimdi önce onu ele almaya çalışacağız. Burada tabii nasıl ilerlemek gerekiyor senaryoda? Bir kere Atomic Reference Counted ile e, bir mutex guard içerisine alacağımız şekilde bir e, değişken tanımlamamız lazım. Yani işte şu anda onu yapmaya çalışıyorum. Burada aslında bir tane dosya oluşturacağım ben. Create operasyonuyla. Mesela ismine de system log diyelim. Hatta buna da işte oluşturamazsa expect ile unable to create file diyebiliriz. Arc, atomic reference counted ve mutex için gerekli olan şeyleri de e, paketlerimizi de buraya dahil edelim. Şimdi başlangıç noktamız bu. E, şimdi tabii ki bunu bunu farklı e, bir thread'de de kullanacağımız için belki log file'ın bir klonuna ihtiyacımız olabilir. Yani atomic reference counted'ın klonuna ihtiyacımız olacak. Atomic reference counted klonlaması sonucu e, hatırlayacağınız gibi log file clone aslında log file'ın referansına sahip oluyor. Dolayısıyla her ikisi de e, log file'ı kullanabilecek bir e, referans haline geldi. Sayaç da bunu sayıyor. Tabii işleri bittiği zaman da memory'den otomatik olarak drop ediyor. Şimdi ilk handle'ımızı yazalım. Thread handle'ını yazalım. Yine bilgilerimizi de hatırlayalım. Ne yapıyorduk? İşte thread spawn metodu ile e, built-in olarak gelen thread'lerden oluşturabiliyoruz. Şimdi içeride tabii dosyayı e, değiştirmek üzere ele alacağız ve burada log file klonu e, mutex guard'ını şöyle bir kilit koyup on üçüncü satırda ben şimdi bu dosyayla üzerine bir şeyler yapacağım diyerekten şey yapmamız lazım. İşte orada da mesela write line fonksiyonunu kullanabiliriz. E, write line fonksiyonunu kullanıp dosya üzerine örneğin şey yazabiliriz, bilgi yazabiliriz. Şöyle bir şey yazalım. Burada mesela thread bir olsun burası. E, writing the system mesela health status diyelim. Bu örnekleri yine GitHub reposundan bulabilirsiniz. Aynı örnekleri hani e, işliyorum. Burada sadece anlatıyorum size. Şimdi bu thread bir tane panic üretsin mesela şurada. Errors e, occurred while writing to the log file diye bir şey yazalım. Çok önemli değil. Hani bir tane işte panik mesajı ile birlikte burada panik oluşturuyoruz. Şurada thread'imiz için e, thread için hemen importla standart thread'imizi e, paketi oraya dahil edelim. Şimdi aşağıda bir tane daha thread başlatalım. Tabi diğer thread için e, yine e, log file'ın bir klonunu e, kullanabiliriz. Log file clone tekrardan oluşturabiliriz. Yine atomic reference counted'ın e, loguyla bunu yapalım. Burası da handle iki olsun. Yine thread spawn'la yeni bir thread başlatıyorum. Burada da yine standart e, mut file ile log file clone üzerinden kilidi burada bırakacağım. Bir de sembolik olarak şey yapalım. Mesela burada bir süre e, bekletelim. E, duration üç seconds olabilir. üç saniye olabilir.
E, bunu şöyle de kullanabiliriz aslında. E, from seconds ile böyle bir kullanım şekli de var. Pardon. From seconds. Mesela üç saniye yazamadım. üç saniye bekletelim. Daha sonra burası da dosya bir şey yazsın. Mesela e, thread iki için bir şey diyelim. Thread iki işte attempting to write diyebiliriz. Evet. E, burası da böyle bu şekilde. Daha sonra standart olarak tabii bunları bir join etmemiz lazım. Handle, ilk handle'ı, daha sonra ikincisini, handle ikiyi de bir join etmek lazım. Şöyle ki e, tamamlanması beklesin ana thread'imiz. Buraya da işte println ile işlemlerin tamamlandığını yazabiliriz. Log file operations completed diyelim şeklinde. Şöyle bir e, senaryomuzun üstünden geçelim. Bir tane log dosyamız var oluşturulacak, system nokta log ismin log olarak isimlendirdiğimiz. E, daha sonra Atomic Reference Counter klonu alıyoruz. Bir tane thread başlatıyoruz on üçüncü satırda. Bu thread'in içerisinde kasıtlı olarak bir panik e, hali söz konusu şu anda yaptırıyoruz. Daha sonra ikinci bir thread'imiz var. İkinci thread de aslında log file klonuyla bir tane daha Atomic Reference Counter e, ile çalışıyor. E, o klon üzerinden o da log e, mutex guard değiş de, nesnesine bir kilit de o koymaya çalışıyor ve hatta orada da üç saniyelik bir duraksama söz konusu. Şimdi bu örneği bir çalıştıralım. Şu haliyle çalıştırmayalım. Önce bir çağıralım main metodundan tabii. Poisoning <laughs> değil mi? Şöyle metodumuzu çağıralım. Ee, cargo run komutu ile. Evet. Ee, şimdi bir hata verdi. Bakayım. Ha tamam. Şunu eklemem lazımdı. Pardon. Şunu da bir ekleyelim. Şeyde e, write makrosunda kullandığımız, write line makrosunda kullandığımız bir durum söz konusu. Makrolar konusuna henüz gelmedik tabii. Onu da işleyeceğiz ilerleyen bölümlerde. Şimdi başlattık. Evet, şimdi bakın, dikkat ederseniz e, ne yaptı, nasıl çalıştı bir bakalım. Errors occurred while writing to the log file. Burası e, aslında şey e, thread, ilk başlattığımız thread üzerinden gelen bir hata mesajı oldu. E, burada zaten hata mesajında bakın poison error de diyor zaten bize. Hani orada ipucu da vermiş. Daha sonra log files complete demiş ama bir kere, birkaç kere daha çalıştıralım. Ee, nasıl bir çalışma sistemi olduğuna e, bakalım. Şimdi bazen de mesela çünkü ikinci thread de önce başlayabilir. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Hani ilk thread yerine ikinci thread de önceden başlayabilir. Ama sonuç itibariyle program pek de e, beklemediğimiz şekilde ne yapıyor? Sonlanıyor ve aslında e, log file dosyasına bakarsak şöyle aynı zamanda şu log file dosyasında mesela thread iki attempting to write dedi. Thread bir yazdı.
Ee, şurayı bir kere daha çalıştıralım. Daha iyi göreceğiz. Şimdi mesela sadece thread birin writing the system health statüsünü yazdı. Sonra panik oluştuğu için bu thread e, ana thread'i de kesti. İkinci thread zaten hiçbir şekilde çalışamadı. Dolayısıyla lock da alamadı. Ve onun log bilgisi yazmadı. Ama dediğim gibi e, sıralama bazen değişebilir. Şöyle diğer case'i de yakalamaya çalışalım. Hani uzun süreli olan vardı ya, şimdi iste, isteyince de yakalayamayabiliriz tabii ki. Ee, ha mesela şimdi yakaladık. Şimdi mesela ikinci thread'i önce çalıştırdı. Bu büyük ihtimalle lock'ı, e, mutex guard lock'ını kullanabildi. E, ve şunu yazabildi. Log dosyasını ikisi birden yazdı tabii bu durumda. Önce thread iki, sonra thread bir yazdı ama yine program istem dışı bir şekilde sonlandı. Bu tipik olarak aslında bir poisoning e, durumu. E, mutex guard'ın e, zehirlenmesi olarak da ifade edilebiliyor. Peki nasıl hareket edebiliriz? Hani böyle bir durumda. Şuraya şey yapıyorum. E, kapatalım. Şurayı da kapatalım. Şimdi burada genellikle e, yine log file klonuna ihtiyacım var tabii. Onu yapayım. Diğerini mesela recovery e, thread olarak alalım. Thread olarak alalım ismini. Bu da yine spawnlayacağımız bir şey olacak. Yine içerisinde tabii ki dosyayı alacağım. E, mutex guard'a bir lock e, kilit koyacağım. Fakat bunu yaparken e, unwrap ile değil de şurada lock üzerinden unwrap değil de mesela unwrap or else ile gidebiliriz. Unwrap or else. Yani aslında e, lock işleminin sonucu da geriye dönen lock result'ın hani başarılı olup olmaması halini denetlemek istiyoruz burada. E, peki bu ne işe yarayacaktır? İşte e, burada poisoned gibi, e, bunu da yazmakta hep zorlanıyorum. Poisoned diyeyim şöyle. E, eğer bir şey durumu oluşursa, hata duruşum, durumu oluşursa into inner ile e, şeyi guard'ı güvenli bir şekilde tekrardan ele alabiliriz. Hata olma durumunda, yani bir başka deyişle burada gene thread'i durduralım üç saniye boyunca ve şurada şey yazalım. Ee, thread iki, buraya da hatta recovering recovering from poisoned state diyelim şöyle. Ee, şimdi şöyle bir formatını tekrardan burayı düzeltelim. Ee, tabii şurada tekrardan şey yapmak lazım. Ee, let ile recover thread'i de bir join etmek lazım sisteme. Şimdi ikinci thread aslında e, mutex guard'ı e, locklamaya çalıştığında eğer diğer thread'in fırlattığı bir panik durumu varsa bunu tedbir olarak unwrap or else'de E, mutex guard'ı tekrardan into inner ile sisteme dahil ediyor. Yani yine kullanılabilir halde onu ele alabiliyoruz. Dolayısıyla bir öncekine göre yine aslında şeyi alacağız. E, hatayı almamızı bekliyorum. E, panik hatasını ama e, sistem daha güvenli bir şekilde çalışıyor olacak. Bakın şimdi e, bu üç saniyelik ikinci thread'i bekletti. Log files operation completed dedi. Tamam, error'ı yazdı çünkü bilinçli olarak biz bir thread e, şey yaptık zaten orada. Thread bir ve thread iki burada çalıştılar. Yani log mesajlarını bıraktı. Bir kere daha çalıştıralım. Yine beklemeye geçecek. Bunu tabii ispat etme yoluna bir bakmak lazım. Yani hani e, ben şu anda ekranda run'la çalıştırıyorum ve her seferinde thread sleep'e giriyoruz doğal olarak ama şu anda unwrap or else sebebiyle aslında ilk thread'de oluşan panik sebebiyle zehirlenen e, şeyi, mutex guard'ı kontrollü bir şekilde tekrardan e, recover ettik ve o şekilde kullanabilir hale geldik. Ama tabii ki şimdi ben burada elle denedim. Bunu gerçekten de bu olup olmadığını bir şey yapmaya çalışmak lazım. İspat etmeye çalışmak lazım. Evet, thread poisoning konusu buydu. Şimdi bir de deadlock senaryosuna bakalım isterseniz. Deadlock senaryosunda da aslında e, yine onun kodunu yazmak biraz şey olabilir. E, zaman alabilir. Bakayım süremize de e, ne kadar olmuş. Evet, tamam. Buna da, buna da bir bakalım. Orada da biraz e, uğraşacağız. E, yine public function işte deadlock isimli bir tane fonksiyon hazırlayalım burada. Şimdi burada da şöyle bir senaryo üzerinden gidelim dilerseniz. Mesela bir tane struct'ımız olsun. Account isminde herhangi bir hesap, müşteri hesap bilgisini tutan bir şey olduğunu varsayalım. Şöyle string var. Bir de işte balansımız var. Mesela F otuz iki e, türünde olabilir. Şimdi e, deadlock senaryosunda şöyle bir şey yapacağım, yapalım. Mesela bir account oluşturalım. My account. Bu account oluştururken yine e, birden fazla thread'in kullanacağını düşünerekten Atomic Reference Counted ile ve hatta e, şöyle kendisi zaten bana yazdırıyor. Mutex'i de, mutex nesnesini de işin içerisinde katarak bir tane şey yapalım. Şurayı kapatayım. Oluşturalım. Ee, bu mesela işte John Doe'nun hesabı olsun. Ee, bir tane de other account oluşturalım. Other account. Şimdi önce bir ön hazırlıkları yapacağız. Bu da aslında Atomic Reference Counted ve mutex e, kullanacağız. Şimdi e, buralarda amaç biraz şu. Her ikisi aslında e, mutex guard ve Atomic Reference Counted'la ele alındığından farklı threadler tarafından kullanılabilirler. Thread safe olarak ne yapabilirim? İşte hesap bilgilerini kullanabilirim şu durumda. Şimdi bunları kullanmak için yine standart şeyleri oluşturalım. Mesela my account'un e, bir klonunu oluşturayım.
Arc üstünden, değil mi? Clone ile my account'un bir klonunu oluşturuyorum. Yine e, diğer hesap için de bir klon oluşturalım. E, thread içerisinde kullanacağız çünkü bunları. E, yine arc'ın clone fonksiyonundan faydalanaraktan, metodundan faydalanaraktan bunu yapabiliriz. Şimdi e, handle'larımızı yazalım. Bir ilk handle, handle'larımız olsun bu. Yine thread spawn'la başlatıyorum. Şimdi bunun içerisinde ne yapalım? Mesela işte e, source account'u alacağım şimdi. Source account, mutex guard nesnesini alacağım. Nereden alabilirim? İşte my account clone üzerinden lock ve unwrap ile mutex guard'ı kilitleyerekten aldım. Dolayısıyla bu thread şu anda diyor ki ben şu anda e, source account'u kullanacağım. Haberiniz olsun. E, thread bir için şöyle yazalım, hatta takip etmemiz kolay olur. Locked by source account diyelim. Şu şekilde. Yine burada e, bir thread sleep operasyonuyla sembolize edelim. Hani be- bekletme olduğunu bir sembolize edelim. Sonra bu thread bir de şey yapsın. E, target account için de aslında other account clone ile oradaki mutex guard'ı alalım. Ee, ve işte e, bu sefer thread target account tarafından locklandı. Sonra bunlarda değişiklikler yapıyoruz. İşte source account'un, pardon, düzeltiyorum. Source account'un balansını efendime söyleyeyim ya illa yazıyor. Ee, eksi eşittir mesela elli yapalım. elli birim art, azaltalım. Ee, target account'un balansını da işte ekleyelim. Bu kadar miktar artı elli, değil mi? Ee, normal bir thread aslında kullanımı. Burada çok farklı bir senaryo yok ama bu thread'in özelliği tabii handle birin özelliği şu. E, iki e, mutex guard'ımız var. O iki mutex guard'a önce birincisine yani source account, sonra da target account üzerinden kilit atıp onlar da değişiklik yapıyor. Onların verisinde değişiklikler yapıyor. Şimdi şu yirmi altı ve yirmi yedinci satırdakilere tekrardan ihtiyacım olacak. Yeni bir thread başlatacağım. Buna da handle iki diyelim. Handle iki thread'i başlatalım. Şimdi burada da e, benzer şekilde e, bu sefer e, target account ile gidelim ilk olarak, ilk sırada. Yani e, yine e, other account'u klonlayaraktan burada alıyorum ve şurada da şey yapalım. Thread iki locked by target account diyelim, tamam. Yine thread'e e, sleep ile iki saniyelik bir bekletme ekleyelim. Daha sonra bu gene source account'u alalım. E, my account klonu üzerinden source account değişken ismiyle bir e, mutex guard kilidi koyalım buraya. E, sonra da şey e, burası da pre, e, şey thread iki locked by source account olsun. Dolayısıyla ben şimdi burada da şey yapacağım. İşte target account nokta balance eşittir mesela yirmi beş birim azaltalım.
Source account'a da bu kadar birim ekleyelim. Tamam, bu da böyle. Ee, daha sonra handle bir join edelim. Handle ikiyi de benzer şekilde join edelim ve en nihayetinde de e, println ile e, işte şeyleri ekrana yazdırabiliriz. Final balances değerlerini yazabilir, yazdırabiliriz. İşte my account'un e, değeri, other account'taki hesap e, şeyi e, miktarı ne yapacağım? İşte my account üstünden lock unwrap balance ve other account üzerinden lock unwrap balance. Neyse. Evet, biraz zorlayıcı <laughs> oldu, değil mi? Senaryoyu hazırlamak. Ya üstünde konuşabiliriz de, yani hazır kodu da gösterebilirim ama e, ben de hani pratik yapıyorum bu şekilde anlatırken. E, tek teyit de ediyorum yaptıklarımı. Şimdi her iki sene, yani bu senaryoda nasıl bir durum söz konusu? E, bir kere iki thread'imiz var. Her iki thread'in de ortaklaşa kullanmak istediği iki tane değişken var. My account ve other account. Normalde bunlar aslında birer account isimli struct. E, fakat bunları threadler arasında kullanacağımız için çok doğal olarak bunları thread safe olarak ele alabiliyor olmamız lazım. Ve tabii ki bu da referanslarını saymamızı da gerektiriyor. E, dolayısıyla bir atomic reference count'a ihtiyacımız oldu. Thread safe bir reference counting pointer'a. Aynı zamanda değer değiştireceğimiz için, bunlarda değişiklik yapacağımız için ne yapıyoruz? İşte balans değerlerini işte azaltıyoruz, artırıyoruz threadlerde. Dolayısıyla bir thread bunu değiştirirken diğer thread'in değiştirmesini de engellemek lazım. Bunu da güvenli yapmanın yollarından bir tanesi işte mutex guard. Çünkü mutex e, mutual exclusion primitive used for protecting shared data. Yani paylaşımlı datayı güvenli bir şekilde kullanabilmemiz için e, ele alabileceğiniz ilkel tiplerden bir tanesi. Dolayısıyla o senaryo gerçekleştirdik. Ama burada şöyle bir e, sıkıntı olabilir, olacak deadlock senaryosu için. Şimdi ilk thread önce e, my account clone e, mutex guard'ını ele alıyor. İkinci thread ise target account'u e, lock'lıyor. Şimdi bu e, threadlerin birbirini beklemesine sebebiyet verecek. Vermesi gerekiyor. Şimdi verecek dedim ama vermezmiş bir de. Olabilir tabii ki, yani yanlış yazmış olabilirim ama hani e, diğer senaryolar kitaplarda veya şeylerde, eğitim setlerinde falan baktığınız zaman daha nispeten biraz daha basit ama ben hani böyle bir gerçek hayat senaryosuna uydurmaya çalışıyorum biraz da, o yüzden örnekler biraz farklı olabiliyor. Şimdi deadlock senaryosu bir bakalım gerçekten oluşacak mı? Ha, deadlock oluşursa ne oluyor? Bir de o var tabii ki. Cargo run'la başlatalım. Evet.
Örneğimiz başladı. Üçer saniyelik bekletme süreleri mi koymuştuk? Bakayım. İkişer saniye. Evet. Ama dikkat ederseniz sonlanmıyor şu anda. Yani program çalışmaya devam ediyor. Zaten problem de bu. Deadlock olma problemi. Yani şu anda her iki thread birbirini kilitlediği için mutex guardlarıyla birbirlerini bekliyorlar ve dolayısıyla işlem sonlanmayacak. Şimdi burada çözüm ne olabilir? Deadlock'a düşmemek için. Threadlerin aslında kullandıkları mutex guardlarda bunları aynı sırada çalıştırılması öneriliyor. Yani şey, ilk thread önce my account klonu, daha sonra other account klonu te, te, e, kilitleyerek bir işlem yaparken diğeri önce target account'u kilitleyerek başladı bu süreci. Bunun sıralı yapılması öneriliyor. Ama ben şimdi bunu burada e, gerçekleştirmeyeceğim. Bunu size bırakayım. Yani siz bir uğraşın. Bu buradaki deadlock senaryosundan, yani bu ikinci yaptığımız denemede deadlock senaryosunu nasıl bertaraf edebiliriz? Nasıl kurtulabiliriz? Gerçekten benim söylediğim gibi sıralı işletirsek e, thread içerisindeki deadlock'ları, şey, mutex guard'ları sıralı şekilde kilitleyip kullanırsak bu sorun çözülür mü mesela? Bir bakın bakalım derim. Evet, böylece geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.